Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili anlık enerjisine, e, şu anki duygu durumu ne, ne yapmayı planlıyor, ne yapmayı hedefliyor, İkinizin arası neden böyle olmuş ve bu süreçte sizi ne bekliyor? Şöyle güzel bir genel açılım yapalım bakalım. Önce kartlarımı bir açacağım arkadaşlar. Sonra böyle sakin sakin anlatacağım. Tabii ki de yine üçüncü kişiler başrolde. Üçüncü kişiyle ilgili bir mahkeme süreci varsa şu anda ona odaklı durumda. Ee, öyle bir durum söz konusu olabilir. Mahkeme olabilir, bir dava olabilir. Mahkeme durumu yoksa devamını dinleyin açılımın. Daha şu anda o gözüme çarptı diye söyledim. Evet. Siz de en çok merak ettiğiniz soruları yorum olarak bırakabilirsiniz bu postun altına. İki tane kavuşma kartı alt alta geldi. Hadi bir de eril konuşturma alayım. Ay, şurada enerji destem vardı. Şöyle bir dakika. Arkadaşlar sizi o kadar kaygı içerisinde bırakan, o kadar böyle belirsizlik içerisinde bırakan bir enerjisi var ki. Burada baktığımız zaman şimdi bu kişinin ikinizin arasındaki durumu e, sıkıntıya sokmasının en büyük nedeni aradaki bir üçüncü kişi enerjisi. Şimdi bu üçüncü kişi enerjisini siz kendi hayatınıza göre yorumlayın, tamam mı? Partner olur, aile olur, arkadaş olur, çevre olur, bilemiyorum. Şimdi bunu kendinize göre yorumlayın. Siz hangi üçüncü kişiyle problem yaşıyorsanız, illa hani bir başka bir sevgilisi var gibi veya hayatında başka bir kadın veya erkek var gibi bir durum değil bu. Ee, bununla ilgili dediğim gibi aile faktörü olur, arkadaş faktörü olur falan filan. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda bu üçüncü kişi her kimse bu kişinin e, ya bu kişi onun o kadar etkisi altında ki, ama bu negatif bir etki bakın. Yani hani böyle araları çok iyi de e, onu nasıl desem size dolduruyor veya kolluyor gibi bir durum değil. Yani negatif olarak bunun etkisi altında ve kendini kurtaramıyor bu kişiden. Ve maalesef ki daha bu kişiyle ilgili e, bazı aydınlığa kavuşamamış. Yani bu kişiyle ilgili gerçek problemleri, gerçek sorunları daha göremiyor. Kör durumda şu an o kişiye karşı. O kişinin onda yarattığı tahribatı göremiyor daha doğrusu. Bu daha mantıklı oldu.
Şimdi burada sizinle iletişim kurma enerjisinde bakın iki tane kavuşma kartımız alt alta geldi, tamam mı? Ve direkt gelecek olan ondan bir haber, iletişim, irtibat kurmak ve onunla ilgili bilgi alma kartımız geldi. <clears throat> Bu kişi sizden ayrıldıktan sonra gerçekten de bir karmaşa içerisine girmiş. Yani bu bir savrulma enerjisi. Ne yaptığı belli değil, nereye gittiği, ne yaptığı, ne düşündüğü hiçbir şey belli değil. Böyle lay lay lom günü geçirmek için yaşadığı ama hiçbir şeyden de tat almadığı bir durum içerisinde. Bakın mahkeme kartı iki tane, iki destede de mahkeme kartı gelmiş. Birçoğunuzun, hepinizi kapsamayabilir. E, açılımlardaki her kart herkesin e, için geçerlidir anlamına gelmez. <clears throat> Sadece size uyanları alın, uyan, uymayanları hiç almayın üzerinize. Şimdi iki tane mahkeme kartı geldiği için bu bize iki şey gösteriyor. Ya bu kişinin somut bir mahkemesi var ve bu da sizin ilişkinizi etkileyecek olan bir faktör. Tamam mı? Ya da bu kişi gerçekten artık hayatında bazı konularla ilgili bir uyanışa, böyle bir ayılmaya giriyor. Öyle bir durum olsun istiyor veya bu sürece girmiş artık, böyle bir şeyleri gözü görmeye başlamış. Ona iyilik yapanları da kötülük yapanları da, onun gerçekten iyiliğini isteyenleri de, iyiliğini istiyormuş gibi davranıp arkasından kuyusunu kazanları da. Tamam. Ve burada sizinle ilgili e, diyor ki ben seninle ilişkim gerçekten ciddi e, bir yola doğru gitsin istedim. Bunu gerçekten istedim. Hatta bak yüzük kartı geliyor birçoğunuz için. Barıştıktan sonra ki burada kavuşma kartları geldi, zafer kartı, ondan sonra iletişim, birleşme kartları, yüzük, ev, aile kurma falan. Birçoğunuz en kötü ayrılığınızı yaşamışsınız. Bu ayrılıkta bakın en kötü. Bugüne kadar belki daha önce de tartıştınız, kavga ettiniz falan. Onları bir kenara bırak ama bu ayrılık sizin en berbat ayrılığınız ve ikiniz de şu anda aslında yok ya biz galiba bir daha barışamayız kafasındasınız. Ama küllerinden doğacak olan bir ilişki var ve şöyle bu ayrılık sonrası barıştığınızda çok hızlı hayatınızda netleşmeler olacak, toparlanmalar ve düzen, düzelmeler olacak olarak gözüküyor. Ay gözüm kaydı deste altına. Bak aşk kartı, sabır kartı ve bak sabır kartı enerjide de geldi. Bütün destelerde aynı kartlar çıktı biliyor musunuz? Yani o kadar böyle enerji net ve sabit ki anlatamam size. Şimdi burada e, bu barışma noktasından sonra birçoğunuz e, çok hızlı bir şekilde netleşip aslında bu zamana kadar yapmayı istediğiniz ilişkinizle ilgili işte iyileştirmeleriyle alakalı, ilişkiyi geliştirmek, ileri taşımakla alakalı bugüne ilgili, bugüne kadar yapmak isteyip yapamadıklarınızı hepsini hızlı bir şekilde yapacaksınız ve diyeceksiniz ki ya iyi ki de bu ayrılığı yaşamışız. Bakın bu açılım böyle ilişkiler için geçerli, tamam mı?
Yorumların altına da işte gelecek dediğiniz gelmedi falan yazmayın arkadaşlar. Ben kaç milyon kişinin enerjisini nereden bilebilirim? Kim bilir kimin kimi tutuyor yani. Ve burada bu kişi arkadaşlar biraz böyle obsesif bir enerjide, böyle takıntılı düşünceleri var. Ondan sonra kendine has böyle bazı takıntıları olan bir insan. O yüzden e, istem dışı yapıyor bazı hareketleri ve bunları tekrarlıyor. İstem dışı yaptığı hareketler var bu takıntılılık durumuyla alakalı. Bu böyle çok isteyerek yaptığı bir şey değil. Ama e, normalde çok aslında genel anlamıyla takıntılı biri diyeme-, diyemeyiz ama bazı takıntıları var. Ve bu konuda da gerçekten kendi de çok zorlanıyor. Sizi de çok zora sokuyor maalesef ki. Öyle gözüküyor. Burada e, bağlamam gerekirse, e, bu arada farklı şehirlerde olanlar varsa aranızda onlara bir kavuşma, birleşme, bir araya gelme, yüz yüze gelme enerjisi var. Artık sizin yanınıza mı gelecek, siz mi gideceksiniz bilmiyorum ama bir yan yana gelme enerjisi gözüküyor. Sabır çalıştırdığı bir dönemde artık her şey diyor bitsin. Artık diyor ben diyor bunu finale bağlamak istiyorum. Çünkü ben sensiz hayatımı devam ettiremiyorum. Yani siz olmadan size olan alışkanlıklarının olabilir. Size olan, yani sizle bir düzeni var gün içinde bu kişinin. İşte uyandığında, gün içerisinde ya o kadar boşluğa düşmüş ki bu alanda. Diyor ki ben hani bu boşluklara koyabilecek bir şey bulamıyorum. Tabii ki de sadece boşluk duygusundan değil ama içinde olduğum karmaşadan artık sıyrılmam gerekiyor diyor. Kendini çok çıkmazda hissediyor ve burada e, sizin ona karşı, ona yaptığınız bir tane demeyeyim de bazı fedakarlıklar var. Bunlardan dolayı çok vicdan azabı çekiyor. Diyor ki yani bu insan bana bunları bile yaptı, bunu bile yaptı. Veya işte bunlarıma bile katlandı. Bu dönem bunlarla ilgili de aslında böyle kendiyle yüzleştiği bir dönemde size duygusal olarak ve vicdanen e, hak verdiği, hakkınızı teslim ettiği bir döngü içerisinde gözüküyor. Bakın şimdi size güzel kartlarımı, konuşma kartlarını açmadan göstereyim. Sarılmak, kavuşma kartı, diğer destenin kavuşma kartı. Ev ve yüzük. Yani ben evlilik görüyorum arkadaşlar. Net. Ve çok berbat bir ayrılığın peşinden geliyor. Aşk kartını gördük. Sabır kartı, zafer kartı. Hadi bir de ne demek ister size onu bir açalım ve iletişim vadesine bir bakalım. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırılı, kırıcı <laughs> söz ve davranışlarda bulunursam beni affet. Hiç aklımda yokken kıskançlık yarattığında zihnime merak duygusu salıyorsun. Ben erkeğim ve kendime her şeyi hak görürüm. Beni gereksiz kıskançlıklarla zorlama diyor. Beni ruhumla buluşturan, tanıştıran kadına Şükürler olsun diyor. Şimdi dur. Video süresi bitiyor. Şeyi alacağım. Zaman olarak iletişim ne zaman? Çok net kupa, kupa ikilisi de geldi arkadaşlar. iki gün, iki saat, iki hafta. iki ay mümkün değil, onu söyleyeyim. Maksimum iki hafta süre içerisinde iletişiminiz geliyor ve yüz yüze yan yana bir görüşme gözüküyor. Umarım hepinizin hakkında en hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.